Evet. Canlı yayına devam ediyoruz. Bir aşağıya inelim bakalım. Bir kahvaltı yapayım. Üşendim vallahi burada kahvaltı yapmaya. Biraz önce Instagram'dan canlı yayındaydım. O da güzel bir video oldu. İnşallah kaydetmiştir. Birazdan sisteme düşer diye düşünüyorum. Şimdi ne yapacağız? Tekrardan bir saniye arkadaşlar. Abi her taraf kar oldu ya. Hı. Yine Hamza Mahallesi üzerinden Bozkurt'a ineceğiz. Sinan abim köyde. Onu alacağım şimdi. Akşam beraber geldik. Aldım onu. Evine bıraktım. O evine, ben evime. Benim misafirlerim vardı. Onda köyde hayvanları falan var. Her gün çıkıyor. Kar yağacağını biz biliyorduk. O normal arabayla kendi arabasından gelseydi orada kalırdı. İnemezdi karda. Dedim ben seni bırakayım. Yarın sabah da alırım aşağı getiririm dedim. Şimdi telefonlaştık, haberleştik, hazırlanıyor. Evet, onu alacağım. Oradan Bozkurt'a ineceğiz inşallah. Evet, yukarılara çıktıkça ne yapıyor kar? Çoğalıyor. Bizim düldül ne yapıyor? Yarıyor ortalığı. Ey maşallah. Maşallah, maşallah. Ya buradan yukarıya gidememiş arabalar. Daha önceki dün akşamki benim izler var burada. Bak dün akşam benim en son geçtiğim izler kapanmış. Of of of. Burada daha çok kar var. Harika. Şimdi biraz daha yukarı çıkacağız. Daha da çoğalacak. Karabakallar cirit atıyor vallahi. Tam onların havası. Oy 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 şuraya bak. Karabakallar çıkmış piyasaya.
Nasıl manzara, süper değil mi arkadaşlar? Evet. Burası tam Toza'nın tepe noktası. Aşağıda evet bizim evlerin olduğu yerler. Buradan bir zoom yapalım bakalım. Evet. Toza'daki evlerin Toza tepesinden kuş bakışı görünümü. Benim ev nerede kaldı bakayım, şurası. Şu. Evet. Bu bakayım. Evet, bu Zarif teyzemin evi rahmetli. Harika. Evet, yolumuzu devam edelim arkadaşlar. Dedim ki bu düz giderse vericiye gidiyor. Sakın o yola falan gireyim demeyin. Kalırsınız. Oha! Sinan Baba geldi. Sinan Baba hemen çıkmış yola ya o. Oo Sinan Baba canlı yayındasın. <laughs> Bakayım, bakayım, bakayım.
Bir gün var ya
Kovana bakayım, kovana, kovana.
yumurta getirdim sana.
Oy, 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 oy. Nerede lan? Yumurtayı çekemedik ya. Maşallah subhanallah.
Şu dereye biri düşecek bir gün ama bakalım ne zaman.
Evet arkadaşlar, burada bir şey söyleyeceğim onu.
Evet.
Şu yumurtaları bir çekeyim. Oy, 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 oy.
Günlük yumurta.
Maşallah subhanallah. Bu şimdi tereyağlı ne yenir biliyor musun?
Aynen.
Abi bana mı getirdin?
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ ol, çok sağ ol.
Afiyetle ye.
Eyvallah, sağ olasın. Evet, biz yolumuza devam edelim o zaman. İşleri hallettin.
İşleri bitirdim.
Ha, arkadaşlar dur, geri gelmişken tam bu virajdayız ya. Burada bir kanal var. Yolun yarısı gitmiş. Araba geçerken kesin ve kesin o şeye düşer. Oranın bir an önce yapılması gerekiyor. Buradan söyleyeyim de. Tam virajda çok derin bir çukur açılmış. Yani yol göçmüş gibi böyle. Dere tarafına doğru. Dönüşte çok bir daral oluşmuş. Kesin ve kesin düşer. Ayrıca şimdi buradan bağlanıyoruz. Sinan abinin evi de. Bakalım neredeymiş Sinan abinin evi? Ha, şöyle. Evet, burada da pandemi döneminde çok güzel hatıralar, anılar yaşadık. O senede çok kar yağdı. Sinan abiyle yattık, kalktık, kara doyduk.
Aynen.
Değil mi Sinan abi?
Aynen.
Aynen. Evet. Ne dedim ben sana, akşam çok kar yağdı dedim. Zorladınız mı? Benim araba bile yani. Ben biliyorum abi. Ha.
Araba çıkmaz buradan.
He. Yeri gelmişken şimdi burası.
Gelmemiş araba ya.
Evet ben dedim abi. Kalırsın bak. Ben, dün akşam benim izler var en son. Bak onlar da burada kaybolmuş tamam ben. En son ben geçtim. Gece 1 miydi 2 miydi neydi? Canım sıkıldı, gittim dolaştım, benzin aldım. Buradan geldim eve. Arkadaşlar şu anda buradan Bozkurt ilçe sınırına bağlanıyoruz.
Hemen buradan o viraja kadar olan bölümde şey yapılmamış. Sıkıntı var. Yani asfalt yapılmamış. Çal çamur içerisinde. Benim için sorun yok. Arkadaşlar. Oraya bir malzeme atıp orayı bir düzeltirsek makbule geçecek. Hem dua alırsınız. Buradan ilgililere ben canlı yayında söyleyeyim de. Orası artık şey çal çamur olmuş böyle. Yol düzeltilmiş ama
Çamur çok.
çamur çok. Değil mi Sinan abi?
Aynen.
Evet, çamur çok, balçık çamur olmuş. Oraya bir malzeme dökülsek asfalt gibi olur zaten. Orada fazla fazla bir yer yok. Ne kadar var mesela orada? Topu topu 500 metre yok.
Yok yok abi.
Yok, o kadar yok.
300 metre.
300 metre bir şey. Bir tek orası kalmış. Bu yol güzergahında zaten Bozkurt daha Hamza'dan başlayıp buraya kadar bulunduğumuz noktaya kadar geldi. Öyle mi?
Tabii tabii.
Yaptı.
Bir orası kaldı.
Bizim Abana'nın da Sinan abinin tam evinin daha gerisinde bir yerde kadar yapıldı. Ha, o yuvarlığa kadar mıydı? Biraz daha gerisinde. Ya o arada bir yer var işte.
Tarla.
Yapılmayan. Orası da yapılırsa, yani malzeme dökülürse 10 numara olacak.
10 numara.
Evet. Camı da dur bir saniye. Şeyimizi açalım abi. Ha, buhar yaptı. Şey, görüntüyü şey yapıyor diye. Evet. O zaman ben ne yaparım? Buhar açılana kadar devam edelim burada. Ha, bunlar benim işim. Hadi bakalım. Biraz da böyle gidelim. Evet. Biraz da gidiyoruz. Bozkurt'a doğru. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün çok kar yağacak. Zaten yağdı yukarıda da. Bakalım aşağı ilçe merkezinde ne var göreceğiz. İyi kar yağmış ha Sezer buralara. Bayağı var.
Akşamdan biliyor ya.
Evet. Evet. Hamza Mahallesi camimiz. Hamza Mahallesi Oyarlar Camii. Rahmetli Abana Belediye Başkanımız Rıdvan Oyar'ın köyü burası. Onlar da köylerini hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Her türlü ihtiyaçlarını karşıladılar. Camide onların nezdinde yapıldı. Değil mi? Abi, aynen öyle. Ayrıca dün bahsetmiştim. Buradaki bayram yeri de Rıdvan Oyar Başkanımızın adına yapıldı. Onun ismi var. Onu da size canlı yayında göstereyim.
Benim düldül yana yana gidiyor. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Kediye bak ya. Evet, hemen şuradan giriyoruz, çıkıyoruz arkadaşlar. Bak size nerelere gösteriyorum. Bak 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 bak. Bak. Bir saniye. Abi kar mı dolmuş bunun içine? Göstermiyor. Bir saniye arkadaşlar. Oho, biz de çekim yapıyoruz ha. Gözüküyor mu? Dur bakalım. Heh. Ekran buğulanmış biz. Lan diyorum nerede bu görüntü, nerede? Evet arkadaşlar. Rahmetli Abana Belediye Başkanımızın adını verildiği Bozkurt Belediyesi Rıfat Oyar Bayram Yeri. Burası çok güzel bir mekan oldu. Rahmetli Başkanımıza rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Evet, bayramda, bayramın ikinci günü, her bayramın ikinci günü burada öğle namazında buluşmak üzere. Evet, dönüyoruz abi. Coştu, coştu, kar coştu. Ey yavrum ey. Evet. Şimdi araziye alalım abi, araziye. Bakın şimdi arkadaşlar. Şu anda normal viteste boşa aldım. 4 low. Boşa alıp alıyorsunuz bunu. Çektim mi? Şu anda abi 4 tane teker. İstersen Fizan'a git. Ne diyor burada? Low. Düşük devirde aşırı güç demek. Evet. Normal manuel alıyorum. İkinci vites. Yeterli. Şimdi ne yapıyoruz? Harmandalı yapıyoruz. Haydi bakalım. Hey yavrum benim be. Şu anda sağlamda gidiyoruz hiç. Evet, camımız biraz açıldı. İçeriden devam edelim. Telefonun önüne kar gelmiş. Ben de diyorum görüntü nereye kaybolmuş lan abi? <laughs> Ulan diyorum okuyacağım ya oradan tabelayı.
İyi kar yağıyor.
Tabela yok. Eyvallah, birileri yazıyor da şu anda önüme bakıyorum. Telefondan sonra bakarız, cevap veririz. Harika harika. Coştu. Evet. Instagram'dan da canlı yayın yaptım. İzlemek isteyenler orada izleyebilir. Bundan önce yine Facebook'tan canlı yayın yaptım. O da güzel oldu. Instagram'da güzel oldu. Bu bugünkü 3. canlı yayınım.
Facebook'tan 2 canlı yayın oldu. Instagram'dan tek canlı yayın oldu. Elimde bir sürü video birikti. Gece oturuyorum. Bir önce paylaşılsın diye onlarla uğraşıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi Hamza Mahallesi'nden ayrılıyoruz. Meteoroloji dediğimiz yere doğru gidiyoruz. İyi kar yağıyor. Ben dedim abi. Zaten Perşembe günü en yoğun kar yağışının Perşembe günü olacağını sistemden görüyorduk. Yanılmadık. Yarın da gösteriyor ama yarın bu kadar şiddetli yağar mı bilemiyorum. Bir daha bakmam lazım sisteme. Çünkü bir günlük bile hemen değişebiliyor sistem. Nereye gidiyorum ben şimdi arkadaşlar? Ayak paça çorbası içmeye gidiyorum. Sabah enerjimi almam lazım arkadaşlar. Evet. Muhteşem kar yağıyor. Göz gözü görmüyor. Şu anda yeni katılan arkadaşlar var. Neredeyiz? Şu anda Bozkurt Hamza Mahallesi'nden aşağı sallandım. Tam meteoroloji mevkiine geliyorum. Yani yeni yapılan TOKİ konutlarının olduğu yere gelmek üzereyim. Silecek yetişmiyor karı. O derece. Kaç derece bakalım? -1 derece arkadaşlar. -1 derece, evet. Evet, burası meteoroloji geçiyor. Burada düğün salonu, kafa falan var değil mi Senan abi?
Ha, düğün salonu.
Evet. Evet, hemen aşağısı yeni yapılan TOKİ konutları. Selden sonra TOKİ konutları yapıldı buraya. Çok da güzel, böyle tam tepede. Oradan, o konutların oradan bakınca direkt Abana'yı görebiliyorsunuz aradan doğru arkadaşlar. Bakın. Çok da güzel oldu. Allah devletine zeval vermesin. Evet. O otobüs durağı falan da var ha önünde. Tam bir şehir olmuş ha burası. Maşallah maşallah subhanallah. Harbiden güzel olmuş. Evet.
Bir tanesi de yola bırakmış herhalde aşağıdan çıkamam falan diye. Tedbiri sağlam almış.
Her araba çıkamaz buradan ya.
Yok yok çıkamıyor. Çıkamaz. Ne çıkıyorsun? Şimdi bu tam bu kadarlık Gölmen'de çıkmak lazım. Öf.
Orada çok vardı.
Şimdi yarım metre vardır orada. Burada böyle varsa yarım metre vardır orada.
Arabalar zorlanmışlar.
Benim ayarım belli olmaz abi biliyorsun. Ben anında fişeklemişim gitmişim hiç. Benim buraya geldiğim zaman kar da varken zaten kar için geldi. Dolu dolu yaşamam lazım abi. Zaten 2-3 gün sonra döneceğim. Bir yandan da dediler abi haftaya da kar gözüküyor falan dediler.
Bence bir hafta daha
Bir yandan da diyorum ki gelmişken diyorum bir hafta daha uzatsam mı diye düşünüyorum yani.
Evet.
Ha, hiç belli olmaz. Zaten ben her gelişimde 2 hafta geliyordum abi.
Yani bence de gelmişken dur.
Hep 2 hafta geliyordum. Yani ikinci hafta ben kar gözükmüyordu o zaman. Bir hafta için. Benim için sorun değil. Ben bir alo derim. Bir hafta daha uzatıyorum dedim. Olay bitti. Ben de başka bize çıkan yok ki kışın. <laughs> Ben numunelik ya. Şimdi gözüm takıldı. Sen gelmeden kar gelmedi abi diyor Özgür Ceyhan. Ama Abana'ya gelmedi diyor. Allah Allah. O zaman bir Abana'ya yapayım ben. Abana'ya gelsin bu kar ya. Bugünkü kar gelsin en azından abi. Bugünkü kar inecek dedik aşağıya. Nasıl inmedik var? Ama dur daha yeni başladık. Daha erken. Saat kaç abi?
11.
Saat 11 olmuş. O beyaz olmuş. Öğlene geliyor. Evet. Abana'ya da karı getirelim o zaman arkadaşlar. Madem öyle gel böyle. Ya tabii bunu latife yapıyoruz. Allah'ın işine karışılmaz. Bizim öyle bir gücümüz yok. Konuşuyoruz ama arada söyleyelim yani. Biz kim oluyoruz karı aşağı yukarıya gönderelim. Evet, Bozkurt ilçe merkezini beyazlatmış. Öyle gözüküyor.
Haftaya cumartesi pazar yine gösteriyor herhalde.
Değil mi? Haftaya cumartesi pazar mı? Dur ha, o haftaya daha değişir. Yakına bakacağız.
Yok hayır, hafta sonu gene karlı geliyor.
He, yok, önümüzdeki haftayı komple kar yağışı gösteriyor. Yani ara ara. Ama dediğin gibi bir dahaki hafta cumartesi pazarda daha fazla gösteriyor. Değişmez ise. Benim sesim mi kısılmış ya? Allah Allah. Fazla bağırmaktan konuşmaktan.
Evet, bu kadar konuşmaya.
Vallahi bu kadar konuşmaya sesimiz kısılmış abi. Ben diyorum bu sesim niye çıkmıyor benim dedim.
Evet. Bozkurt'a indik arkadaşlar. Bozkurt'u. Şimdi Bozkurtlar başladı izlemeye. <laughs> Abana Bozkurt canlı yayın ekibine Mustafa Gün. Evet. Köprüden geçiyoruz. Yeni yapılan köprüden. Evet. Kaloriferi bir kapatalım abi. Sessizlik olsun şöyle. Evet, gördüğünüz gibi Bozkurt ilçe merkezinde bu kadar. Yani böyle bir saat daha devam ederse iyice beyaz beyaz olur. Sağdan mı gidiyoruz abi? Ha, sağdan doğru ya. Bak karda yolu. Ha doğru. Evet, Sinan abiyi dükkana sallayalım abi. He?
Akşam da beni
Tabii tabii, aynen aynen. Yoksa Sinan abinin gözüne uyku girmez. Hayvanlar yukarıda. Sen ne diyorsun? Evet, Sinan abiye bir dükkanına bırakalım. Ondan sonra bir çorba içelim. Abi çorba içmek yok. Beraber içelim gel.
sağ ol, ben yaptım kahvaltımı.
Tamam. Oraya mı bırakalım? Nereye bırakalım?
Böyle.
Tamam böyle bırakalım.
Mustafa'cığım çok teşekkür ederim.
Abi görüşürüz.
Görüşürüz. Sağ ol.
Hadi Allah'a emanet ol. Selam söyle Arzu ablaya. Hadi görüşmek üzere. Evet, tam kaymakamlık binası karşımızda görüyorsunuz arkadaşlar. Burası yeni yapıldı. Muhteşem oldu. Bakalım şöyle. Evet. Şimdi ilçe merkezin tam ortasındayız. Bak size canlı yayında. Evet, şöyle dönelim. Bir yere yanaşalım. Çorbamızı içelim. Ondan sonra kendimize gelelim. Peşinde bir çay içeyim. Oh! Evet, Merkez Camii'nin önünden geçtik. Evet arkadaşlar, rica ederim Mehmet abi, Mehmet Turnacı emeğine sağlık demiş. Hemen durmuşken okuyayım. Ahmet Ünal abim demiş ki çay var mı demiş. Abi şu anda yoldayım. Çay yok. Fikret Oğuz abim çay da ikram ediyor. Hem de çay hem manzara. Ne kadar güzel, selam söyleyeyim benden de inşallah. İnşallah. Evet, bakalım kim başka yazmış. Herkes izliyor. Şu anda görebildiklerim bunlar. Evet arkadaşlar. Şöyle bir daha dönelim. Bozkurt'tan herkese selamlar, saygılar.
Yine Abana Tozo köyünden başladık. Finali Bozkurt'ta yaptık. Tabii karnımız doyduktan sonra yine çekimler devam edecek. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.